Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bazı küfür ehli bilim adamlarına göre gelecekte Allah kavramı yok olacak. Pozitif ilim din olacak deniyor. Ama düşünmüyorlar ki pozitif ilime uygun deneysel yolla ispat çıkacak. Ve çıktı da. Şöyle ki, herhangi bir kafir ya da münafık hiçbir şey tapmama noktasına getirilince orada duramayıp direkt İslamiyet'e, fıtrattaki din İslamiyet'e çıkar. İnsan hiçbir şey tapmama yapamaz. Ama burada kafir ve münafık bile olmayan, kafir, zındık ilim adamlarına göre yarın öbür gün din, futbol takımları, para, kadın vesaire gibi şeyler olacak deniyor. Tamam. Ben de aynı fikirdeyim. Futbolcular, para, kadın, ilah ve din olacak. Ama pozitif ilim asla din olmayacaktır. Çünkü pozitif ilme uygun deneysel olarak ispatımız var. Bir daha söyleyeyim. Hiçbir şeye tapmama noktasına getirilince fıtrattaki din İslamiyet'e çıkar. Onlara göre Cumhuriyet'ten önce akıl veriyorlar. Din bizi geri bıraktı. Pozitif ilme girersek kalkınırız ve ileri gideriz diyor. Ama düşünmüyor ki dinimiz pozitif ilme aykırı olmadığını. Bir kere pozitif ilmi yaratan Allah. Nasıl oldu da Allah kendi kanuna, kendi zıt işler yapsın? Fıtrattaki din İslamiyet'tir. Fıtrattaki din İslamiyet olduğu için hiçbir şeye tapmama noktasında en fazla 3 gün duruluyor. 3 günden sonra bitti. Dönme.
Mevlam döndürür bizi diyorlar ya, o insan sözü ama doğru. Mevlam döndürüyor. Fıtrattaki dine Allah döndürüyor. Hiçbir şey İslamiyet'le ilgili hiçbir şey anlatmaya gerek yok. Hiçbir şey tapma noktası getirince Allah alttan üstte fiziksel perdeyi açıyor gözdeki. Kalbe de bir sıcaklık geliyor. Bunun başka dinlerle mukayesene gidecek olursak doğudaki putperest inançlarına göre onlar da nefislerini terbiye ediyor. Değil. Nefislerle ilgili söylenecek sözleri had cezalarının tevhid açısından incelenmesinde bahsetmiştik. Tevhid açısından had cezalarının incelenmesine bakacak olursanız Kur'an-ı Kerim bütüncül olarak Allah'ın ilahlığına ve diğer şeylerin ilah olmasına engel olmaya sağlıyor. Mesela futbolcuların ilah olmasına engel olmak için en büyük şu takım başka büyük yok diyemez. Dediği zaman onun içindekini Allah bilir diyeceğiz. Daha fazla ileri gitmeyiz. Üst alimlere bırakacağız yorumu. Profesörler için diyor ki Allah ya din adamları o kötü sözü söyletmeseler İnsanlar dinsiz yaşayamaz. Dinin yok olduğu zaman başka bir kutsal yerine gelir. Allah ilah olmayanın bir sürü ilahı vardır. Size iki tane film öneririm. Birincisi, eğer kafir ya da münafıksanız ve kitap okumaktan hoşlanmıyorsunuz, put kırma metodunu uygulayın. Çünkü put kırma metodunda küfre girmek gerekiyor. Eğer kafirseniz, münafıksanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Yok bu yolu denemek istemiyorum, küfrün derinliklerine girmek istemiyorum derseniz, küfre girmeden Perde Açılabilir mi filmini izleyin. Perdeyi herkes kaldırabilir. O noktadan bakacak olursak, bazıları var, perde öyle bir perdeydi ki buradan Medine görürsün. Buradan kabir ümmetinin, milletinin ve insanların yaşantılarını görürsün diyor.
Diyor ki onlar büyük şahıslar. Ben peygamber sülalesi olmama rağmen ben bunu görmedim. Görmüyorum, bilmem. Fiziksel perdedir. O daha önceki film. Bu perde küfre düşmeden açılabilir. Ve perdeyi herkes kaldırabilir. Küfre perde ben kasıt akıl putlaştırılabilir, doğa putlaştırılabilir, tabiat, tanrıça, idol, doğaya bir sürü put olabilir. Bir de gelecek hakkında hüküm şu olacak, bu olacak demek gaybe taş atmak yanlış bir şey olsa bile bir ayette de diyor, bir milletin düşüncelerini değiştirmedikçe Allah o milletin kaderini değiştirmez. O milletin düşünceleri taptıklar meydana getirdiği için daha önceki tapılan Babil'in taptığına taptığımız için Babil'in başına gelecek diyoruz ve diyoruz değil diyorum. Babil'in taptığı ise önce en büyük yer barış güvenlik yer sıralanıyor. Kedi köpek vesaire diye sıralanıyor. Cin köpek vesaire. O zaman Babil'in başına Persler hücum ediyor. İşte ihanet getiriyor. Ondan diyebiliriz ki bizi de doğudan İran yıkacak. İçten ihanet olacak. Bunu defalarca söyledim. Bunu önlemenin yolu şu. Ya fikirlerimiz olduğu gibi değişecek. Bu mümkün değil. Mümkün görünmüyor. O halde daha sonraki önlem olarak askeri silahların toprak altına gömülmesidir. Toprak altına gömülürse ülke fethedildiği zaman, alındığı zaman önlem olarak bu toprak altındaki silahlar çıkartılabilir ve bu karşı mukavemet güçler meydana getirir. Zaten İran bize saldırıp alsa bile onun kovacağını tahmin edebiliyorum. Çünkü Babil'de de Persler hüküm ettikten sonra karşı mukavemetle onu püskürtmüşler ama bir şey vardır. Oradaki yönetimin aynısı burada durmuş. Burada duruyor ve aynı yönetim insanları değişmiyor ama yönetim tarzı İslam demokratik sistem olarak devam ediyor. Bir nokta söyleyeceğim. Allah demokratik değildir.
Allah bize mi sordu bizim doğumumuzu gereken? Hayır. Peki insan kanunlarını bize mi sordu? İnsanların insanlar için ceza vermesi kadar aptalca bir şey göremiyorum. İki film önemli. Küfre girmeden perde açılabilir mi? Açılır. Herkesin açılabilir. İkincisi put kırarak gerçekleri görmek. Hangisi olursa olsun Allah'ın baktığı yerden bakmayı sağlayacak Allah'ın izniyle.